Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına ben niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu neyse arkadaşlar onunla alakalı niyetlenin. Bakalım neler söylüyor <coughs> fincanımız, bize hep birlikte dinleyelim. Çok pardon. <coughs> Ciddi anlamda hastalıklarla tabii mücadele ediyoruz bir taraftan. Rabbim başta o yüzden sağlık versin her birimize. Gerçekten başta sağlık diyorum her zaman her videomda. E, çünkü gerisini biz hallederiz. Yani Allah sağlık versin yeter ki. E, bu seneki mottom da bu vallahi. E, şimdi sizler gönlünüzden geçirdiğiniz konu neyse onun niyetlerinin kolektif açılımı olacak. Neticede hepimizin sıkıntıları bambaşka. Sizler kendi yüreğinize adapte olun diyorum. Bu bir e, kolektif açılımı. Uyan sizin, uymayanı evrene gönderiyorum enerjisini deyip niyetlenebilirsiniz. Neyse halimiz o çıksın falımıza deyip gördüklerimi sizlerle paylaşıyor olacağım ben. Bu sizin e, geçmişte üç defa bir konuyla ilgili niyet, dilek, istek, hamle e, yani yapmışsınız, davranmışsınız ki <coughs> kartal pençesi gibi de çıkmamış mı? Yani gerçekleştireceksin, tekrar edeceksin, aslında ulaşacaksın. Şimdi gittin tıkandı, belirli sebepler vardı diyor burası. E, nitekim aslında tıkanma sebebi de sırtında bariz bir yükü olan insanın önünüzde tam durmasıyla bağlantılıymış. Engellenmişsiniz yani aslında. Şimdi dileğiniz her neyse, bu arada keskin kulak çıkmış, bariz bir şekilde e, kapılarınız dinleniyordur. Dikkat etmek lazım. Bu görsel hayırlı bir görsel değil. İş arkadaşlarınızla konuştuklarınıza dikkat etmelisiniz. Kapalı kapılar arkasında konuştuklarınız her ne ise e, dinleniyor ifadesi var. Kulak kesmek bunun adı ya hani, belki de insanlar sizin söylediklerinizi çok ciddi anlamda, ya burada bir sinsilik var, çok da böyle sizi dinliyor gibi de değiller açıkçası. Sizin çok haberinizin olduğunu düşünmüyorum bu dinlenmenizde. O yüzden uyarmış burası. Bunun dışında tam niyetlendiğiniz konu neyse bununla alakalı ket vurulmuş size. Hatta bir kişi özellikle bilinçli bir şekilde engel olmuş. Yani boşanmak istemişsinizdir, eşiniz önünüzden gitmemiş. E işte bir şey yapacaksınızdır. Babanız, anneniz önünüze durmuş, çıkmamış. E, burada işten çıkacaksınızdır. Eski patronunuz ya da işte müdürünüz e, orada sizi bir hamle e, olarak duruyor önünüzde. E, neden eski dedim biliyor musunuz? Çünkü aslında ne diyor falın enerjisi? Gelecekte yapacaksın. Kafana koyduğunu yapacaksın. Eskimiş olacak nitekim bu durum sende.
Şimdi bununla alakalı olarak boşluklu bir süreç. Ee, bazılarını kafanızda büyüttüğünüzü söyleyebilirim ama bazıları da gerçekten de hani büyütecek ve hissedecek, yani hissetmişsiniz desem yeri. Nereden haber bekliyorsunuz bilmiyorum. Ee, dışarıdan çok konuşulan bir aile yapınız var, onu söyleyebilirim. Bunun dışında arkadaşlar beklediğiniz haberler var. Çok net, e, cıvıl cıvıl, yani temiz haberler yolda diyebiliriz. Hakkınızdaki e, hayırlı olacak haberler yolda diyebiliriz. Ya da hiç ummadığınız yerden ummadığınız şekilde teklif alırsınız. Bir e, olanak sağlanır. E, bir e, ne diyelim ona, teklif var burada ya, haber var yani. Şimdi beklemiyorum ki haber diyen arkadaşlarım için tabii ki de bunu böyle yorumluyorum. Bana kalsa bariz beklenilen müjdeler kapıda aslında. Şimdi şunu söylemek isterim size arkadaşlar. Bu önümüzdeki on gün kadar bu arada e, bir cami minaresi gibi çıkmış. Dileklerin dilendiği, duaların edildiği bir konu bu. Hani son zamanlarda inşallah olur, sevdiklerinizin de sizin adınıza inşallah halledersin dediği her neyse onunla alakalı belli ki güzel haberler de gelecek diyebiliriz. Şimdi uçak çıkmış burada. Uçakla gidilesi mi, uçaktan gelinesi mi? Cevap sizde. Yani belki de bir yere gideceksiniz ya da bir yerden bir uzaktan ya da gelecekler. Çok yurt dışı mıdır onu bilemedim ama uçak olduğu kesin. Dolayısıyla bu bir seyahat planı da olabilmekte ya da bir yerden gelecek bir misafiriniz de diyebilmekte diyebilirsiniz. Yani bunu söyleyebiliriz, evet. Şimdi güzel de çünkü etrafı da temiz. Arkadaşlar Samsun'un S'si harfindeki bir insanın size çok net <laughs> bir şeyler anlattığını görüyorum ama hani insan bir şeyler anlatıldığında kafanızda bir şeyler canlanır, hedefleriniz netleşir. İşte ne diyelim ona, hani böyle bariz bir şekilde e, her şey yoluna girecek, inancınız artar. Normalde bir şeyler konuştuğunuzda birileriyle bir plan kurarsınız. İşte siz biriyle bir şey konuşuyorsunuz, S harfi var ama çok silik. Bu şunu söyletiyor bana o yüzden. Siz ya S harfindeki bir insanla konuşmaya niyetlisiniz ama konuşamayacaksınız. Ya da sizinle S harfi insan, hani birisi o, S harfindeki kişi sizinle konuşacak ama çok da e, nokta atışıdır, hedeftir, tutturmuştur gibi şeyler de söyleyemem arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bariz bir şekilde e, Boşta kalıyor bu konuşmalar, öyle söyleyeyim. A harfindeki bir insan, çok güzel bir balıkla karşılaşıyorsunuz yalnız. Gerçekten arkadaşlar. Bu aradaki S kimse onunla olan konuşmalarınızda netlik ee, yok. Yani bariz bir boş. Ama siz işte ummadığınız yerden gerçekten enerji oraya doğru akıp gitti farkındaysanız. Nitekim de balık var karşılaştığınız. Bu da iki hafta veriyor. Siz bu önümüzdeki iki hafta içerisinde çok net, güzel, ee, ne diyelim ona, güzel fırsatlar yakalarsınız. Olması gereken haberleriniz gelir. Bunun dışında gerçekten ee, rahat bir ocağın son iki haftası rahat sizin için, öyle söyleyeyim. Hani kaygılandığınız ne varsa, e, niyetiniz, dileğiniz her neyse bu konuda çok güzel haberleriniz alınır. Fırsatlarınızı yakalayacaksınız diyor burası bana. Şimdi özellikle <laughs> inanın bana S harfini çok bir kez daha görüyorum birkaç yerde. Yani bol S'li bir fal bu. Şimdi e, gel, gelen haber ne ise sizi bir kişi özellikle geçmişinizden pek bir bırakmak istemeyecek. Ama sizin çok daha aslında ona da ihtiyacınız yok. Yani yaparsanız vicdan yaparsınız, öyle diyeyim. Onun dışında önünüze baktığınız takdirde aslında yolunuz açık. Fakat bu kişi, bence bu S harfi kendisinin söyleyip de yapamayacağı bir şeyi sizin imkanlarınızla yapmaya çalışacak. Yani düşünün, size e, maaşınıza zam yapacağım, zam yaptıracağım diyordu. Değil ki zam yaptırmak, e, beni işe alsana ya bağladı. <laughs> Hani anlatabildim mi bilemedim ama bariz bir şekilde bir de size medet bile umacak bu insan. Ayağınıza mı düşer? Hani hakkınızı aldığı için midir? Hani zaman gelmiş resmen önünüzde. Bu işte hep derim e, devran döner arkadaşlar. Bu kişi de devranın döneceğini düşünemeyen, yalanın ortaya çıkacağını bilemeyen, işte hakkınızı yerken içi rahat olan, sonunda da yine de sizin ayaklarınıza kapanmak, size muhtaç kalan bir S olabileceğini görmekteyiz. Önünüzdeki Şubat ayı inanılmaz verimli geçer. S harfini ısrarla etrafınızda göreceksiniz Şubat ayı boyunca da. E, resmen balıklar görüyorum burada. Hani şu böyle küçük çocukların e, dönen bir balık oyuncağı vardı. Böyle oltaya atarsın, mıknatısıyla balık tutmaya çalışırsın o dönen mekanizmanın içinden. Ardı ardına gelecek balıklarınız, yani kısmetleriniz var burada. Bu da sizin için ne kadar güçlenmişsiniz. Maşallah ya. Yani güzel arkadaşlar, ne olduğunu bilemesem de yani Cuma, yani tabii ki de herkes için farklı bir anlam ifade ettiği için bunun ne olduğunu bilemesem de Şubat ayı sizin veri toplama ayınız olur.
İnsanlara kendinizi kanıtlama ayınız olur. Şubat'ın sonunda bariz bir şekilde iki tane insanı gördünüz mü? Önünüzdeler böyle. Siz burada güçlenmişsiniz. Ne var? Size bağlı biri var. Hatta şey denilir ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır diye. Bana kalsa burada bir çiftsiniz ve burada birbirinizi destekleyen karı koca olabilirsiniz. Abla kardeş olabilirsiniz, abi kardeş olabilirsiniz. Anne babadır bilemedim. Herkesin ailevi olayları da başka, çalıştığı iş hayatları da başka arkadaşlar. Tabii ki de e, bizim medeni durumumuz da bambaşka birbirimizden. O yüzden burada şunu söyleyebilirim size. Şubat sizin için veri toplama. Şubat sonrasında da insanların artık hayatlarında hani böyle bir nevi yönetici, bir nevi yüksekliğini kanıtlamış, haklılığını ispatlamış. Yani kim daha ne ister ki bu hayatta diye der yani orada. Diyeceksiniz ki istemez miyiz? İsteriz tabii arkadaşlar, ev alalım, araba alalım, borcumuz bitsin, evlenelim, çocuğumuz olsun, isteklerimiz bambaşka. Ama burada bu fal sahibi için yani Mart ayı senin için artık o zirveyi gördüğün aydır diyebiliriz. Bir de yavruluyor gibi çıkmışsınız, bir de bebek desek olur yani. Yeni bir hayat diye değerlendirilebilir ama e, burada yavrulamış gibi bir minik bir fikir çıkmıştır. Bir e, ne diyelim ona, bir e, yeşeriyor, filizlenmişlik var burada yani. Planınızla ilgili temel atmışsınız, yeşeriyor. Sizden bir tane daha çıkmış, yavrulamış gibi çıkmışsınız. Bu da sizin niyetinizin, isteğinizin gerçekten doğru yerlere doğru ilerlediği anlamına gelir. Ne kadar çok nazara doğru gideceksiniz ki anlatamam. E, net nazar arkadaşlar, bunun lamıcımı yok. Nazarı şöyle sevmem. Baş ağrısı yapar, sakarlık yapar, iç sıkıntısı yapar, planda süre iki ileri bir geri yerinde sayarsın. Böyle bir dikiş tutturamazsın ve hiç sevmiyorum o enerjiyi gerçekten. Bu gibi durumlarda ben hep söylemişimdir arkadaşlar. Felaknas, inşirah gerçekten eksik etmeyin bir. Felaknas, nazara, o enerjiyi, e, inşiratta var olan o içimize oturmuşluk, o sıkıntıyı kaldırmakta büyük e, şifacı. E, ben adaçayı da tütsülemenizi tavsiye ediyorum her zaman. Arada yorumlarınızda ilave eden arkadaşlarımız var ki onu zaten eksik etmiyoruz. Ayetel Kürsi gibi böyle. O yüzden hani bu negatif enerjiden kurtulmanız lazım. Çünkü siz başarılı olacaksınız arkadaşlar. Şubat, Mart dedik. Mart itibariyle sizin hayatınızda kesinlikle insanların da artık bak sen diye konuştuğu arkadaşlar. Bu sebeple de şu kesin. Sizin nazara dönecek bir yapınız var. Bana kalsa dikkat edin. Baktınız ki böyle e, kendinizde hissediyorsunuz o ağırlığı. Hemen önleminizi alın. Tavsiyem tabii ki de.
Çünkü şurada yamyam yüzlü bir insan görüyorum. Tam da ailenin içinde arkadaşlar. Bayağı anne, baba, kardeşlik ilişkilerinizde, mirasınızda, çabanızda insanların arkanızdan konuşacak ama yamyam yüzlü ve içeride. Yani öz amcan da olabilir, öz çok yakın arkadaşın, hani e, öz akrabansa değilse de çok yakın arkadaşın olabilir. Evine gelen çok yakın komşun olur. Ama arkadaşlar bu insanın çok da iyi niyetli olmadığını söylemem lazım. Ailede, aileye giren olarak vermiş. Yani aileden kastım kan bağı olmak zorunda değil de haneye giren olduğu da kesin diyor yani bu görsel aslında. Şimdi şunu söylemek isterim sizlere. Bir kere e, iş hayatınızda da gözetlendiğiniz net. Yani kendinizi kanıtlamış olacaksınız. Negatif enerjilerinizden, bu enerjiden kurtulmaya bakın, çalışın ve deneyin. Mutlaka ihmal etmeyin. Çünkü iş hayatınızda da bir çift göz tarafından takip edildiğiniz bariz çıkmış. Şimdi burada aşk hayatı ile ilgili çok güzel bir e, güneş, sıçrama, dilek, istek, bunun adı bir şey ol, olsun. Sizin için neyse. Hani evliyim çocuğum olsun, nişanlıyım düğünüm olsun, ah bir kısmetim karşıma çıksın, hani kimsem yok birisi olsun, neyse ne bilmiyorum. Ama e, bir dilek kapısı açılmış orada çünkü. E, hatta ben o gibi durumlarda güneş derim, mutlaka güneş derim. Çünkü bariz bir şekilde tabağınızın evlilik haneniz kısmınıza taştı bu, taşırdı, sıçradı, damladı. Bu bir müjdeci, bu bir sizin güneşiniz, bu bir halkanız. Bu sizin aslında doğacak zaman diliminiz. Şimdi iki kişi zaten bariz birbirlerine bağlı olarak görünüyorlar. Konuşulma enerjisiyle belki iki ileri bir geri dediğiniz zamanlarınız olmuştur ama hedef ilerisi söyleyeyim. Hatta bu faldaki aldığım enerji de hep ilerideydi. İleriye diyor yani. O yüzden e, tamamen negatif enerjileriniz başarınızın hazmedilememesi ile alakalı olduğunu anladığınız vakit önleminizi alın derim. Yani o kadar net söyleyeyim size. Anladığınız vakit hemen hemen hemen. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Falınız, kendinizi koruyor olduğunuz, bu enerjiden kurtuluyor olduğunuz takdirde yollarınızın, dileklerinizin, hatta bu falı hangi niyetle e, kapattıysanız niyetinizin, bugünkü enerjinizin yolu açık, dileği olacak, gerçekleşecek destek olur net bir şekilde arkadaşlar.
Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten öyle. Buket Hanım çok pozitifsiniz. Yani biz sizinle inanılmaz e, motive oluyoruz diyorsunuz ya. Aslında olay şöyle, birbirleriyle çok bağlantılı. E ben de sizden aldığım enerjiyle arkadaşlar bunu yapabiliyorum. Çünkü üç yıl oldu. Bu arada üç yıl e, hatırlatacağım ben yine size, bir çekiliş niyetleniyorum. Bakalım duyurusunu yaparım. Arkadaşlar yani o yüzden iyi ki sizler de varsınız. Bugünkü sıkıntınızı bilmiyorum ama Rabbim sağlık versin diyorum. Elbette ki yorulmuşsunuzdur, üzülmüşsünüzdür ama e, hayırları belki yarınlardan alacaksınız. O sebeple umudunuzu asla yitirmeyin diyorum arkadaşlar. Bunun dışında şunu söylemek isterim size. Tabii ki de e, her şeyden önce kim ne yaptı bilemem. Canınız yanıyordur, eyvallah, gerçekten haklısınızdır. Ama şunu emin olun. Yaşatılan neyse yaşatan kimse kendi de yaşayacak da göçecek. O yüzden ilahi adaleti teslim edin diyorum. Evren hiçbir zaman yapanın yanına kar bırakmıyor. Bu anlamda içinizi rahat tutun her zaman, böyle derim. Ben buna çok inanırım. Bunu da hayatımda uygularım. Size de tavsiye ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu asla yarınlardan yitirmeyin. Ya sabır geçecek. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.